Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce çektiğim bir videonun ikincisini çekeceğim. Neden? Çünkü yaz geldi. Ekipman alacağız. Ekipmanda en önemli bizim düşündüğümüz şey kask. KASK alırken nelere dikkat etmeliyiz? Belki vakit kalırsa, uzun sürmezse mont alırken de nelere dikkat etmeliyiz çekeceğim. Ama videoyu geçmeden önce bir önceki videoda ağzıma sıçmışsınız, tamam mı? Yani burayı biplemiyorum, direkt ağzıma sıçmışsınız. Niye böyle böyle diye. Ya ben aslında orada şundan bahsettim. KASK alırken internetten kask siparişi veriyorsunuz. Verdiğiniz siparişte işte ben normalde L beden kullanıyorum. L beden sipariş ettim. L beden bana ufak geldi. Ben X large giyiyordum. X large bana ufak geldi veya büyük geldi gibi tabirler kullandınız. Ben de bunlara aslında kask alırken bakın beden seçerken bir mağazaya gidin. Şu kaskın modelini bir deneyin. L'si size oluyorsa bu modeldeki L size olur diye anlatmaya çalıştım. Biraz ufak kabuk yapısından bahsetmiştim. Altına kask anlatırken kabuk yapısından bahset, ondan bahset, bundan bahset. 50 tane şeyden bahsettiniz. Şimdi biraz detaylı detaylı anlatacağım sizlere. Neredeyiz? Bursa'da yeni açılan mağazadayız. Marcanlar Motoset'teyiz. Odunluk'ta. Tam yerimiz neresiydi Caner? Lefkoşa Caddesi, Tezeller İş Merkezi, No 15D. Zaten eşek gibi Marcanlar Motoset yazıyor. Tabelayı zaten görmüşsünüzdür. Hemen kasklara geçeyim arkadaşlar. Kaskları ben her zaman 3'e ayırıyorum ama 3'ün sadece bir tanesi bizim için en güvenli. Şimdi hemen modellere geçelim. Bir tane yarım kask. Furkan zaten bunların detay çekimlerini yapar diye düşündüğüm için böyle elimde gösteriyorum. Bir tane böyle geldik. Full face alalım. Full face'te benim kullandığım kaskı alalım. Bir tane de çene açılır kask neyimiz var? Telefonumu da sessize almamışım. Hatun durmaz. Şimdi arkadaşlar kaskları 3'e ayırıyoruz. Birinci kaskımız şurada görmüş olduğunuz full face dediğimiz aslında en korumalı ve en korunaklı kask. Çünkü kaza anında çeneden de darbe yiyebiliriz, tepeden de darbe yiyebiliriz. Full face kask bizim için en korunaklı kask. Sıra sıra anlatacağım. İkinci çene açılır dediğimiz kask. Bu da şu şekilde açılıyor, mekanizması var biliyorsunuz. Bunları çok böyle detaylandırmama size gerek yok. Bu şekilde açtın. Şuradan mesela kitlemesi varmış. Kitledin, kapanmaz gibi. Kapattım. Üçüncüsü yarım kask. Yarım kasklar da böyle mükemmel işe yarıyor falan dediğimiz değil. Aslında bence şöyle söylüyorlar. Ya ben şehir içindeyim. Skuterla geziyorum. İşte maksimum yaptığım kilometre 35, 40, 50'ye bile çıkıyorum. Yarım kaskta kullanabilirim. Düşsem bir şey olmaz diye söylüyorsunuz ama öyle değil. Bugün 50 kilometre süratle giderken düştüğünüzde yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 30 metre falan sürükleniyorsunuz. 30 metre yerde sürüklendiğinizi düşünün. Hemen detaylara geçiyorum. Bu kaskları anlattım sizlere. Bu kaskların kabuk yapısı nedir? Örneğe geliyorum. Gel abi buraya yaklaş. Detay gerçi alırsın da yaklaşmaya gerek yok. Şuradan göstereyim ben sana. EC 2206 sertifikası var. Şurada da görmüş olduğunuz Avrupa Birliği'nin bayrağını görüyorsun. Yani bu sertifikalı lisanslı bir kask. Tamam mı? Bu kask Avrupa Birliği'nin 2206 sertifikasını almış. Bu testlerden geçmiş bir kask. Bu kask karbon bir kask. Full karbon. Şimdi şunu söyleyeceksiniz. Kask alırken hangi markadan almalıyız? Neye dikkat etmeliyiz? Abi en önemli şey bizim için sertifikasyonları. Neyden örnek vereceğim? Pantolondan örnek vereceğim. Ben mesela pantolon giyerken işte maviden pantolon giyiyorum değil mi? Ama mavinin bazı özelliklerini beğenmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Sırf marka diye mavi mi almalıyım? Hayır. Mesela geçen Collins'ten aldım. Kalıbı bana oturdu. Çok hoşuma gitti. Kask alırken LS2 olsun, Sway olsun, ne bileyim Schuberth olsun, Caberg olsun, HCC olsun, AGV olsun, o olsun, bu olsun takıntısından ziyade bizim için evet kabuk yapısı artık profesyonel olarak anlatıyorum bunları. Bizim için kaskın ergonomisi önemli. Şunu diyor, yoruma yazmış bir tanesi. Kaskın ses izolasyonu çok önemli. Arkadaşlar dünyadaki en iyi kask, ses yalıtımı en iyi olan kask Schuberth. O da 82 desibel içeriye ses alıyor. Daha size anlatmama gerek yok. O kaskı takarken bile kulak tıkacı kullanmanız gerekiyor. Intercom taktığınız kaska 82 desibel ses alıyor ya. Sen 130-140 km süratle giderken o interkomun sesini cızırtılı duyacaksın. Yani bunu maalesef daha engelleyemiyoruz. Böyle bir teknolojiye ulaşmadık. Abi önümde 3 tane 4 tane kask var. Hatta bu modellere böyle 5 6 hatta 7 8 9 tane sıralayabilirim marka marka, tamam mı? Bunların hepsi Çin'de Facet denilen bir fabrikada üretiliyor. Çin'de üretiliyor Facet diye bir fabrikada. LS2, Schuberth, Schuberth sanırım farklıydı. Caberg, Nolan, ıvır zıvır bunların hepsi aslında aynı fabrikadan çıkıyor. Ne yapıyorlar? Bir kabuk yapısı var, bir kalıp var ve bu kalıbın üzerine diyor ki Sway benim tasarımım şöyle olsun. LS2 diyor ki benim tasarımım şöyle olsun. Caberg diyor ki benim tasarımım şöyle olsun. Nolan diyor ki benim tasarımım şöyle olsun. Aradaki tasarım farkları zaten bizim hani aa bu çok güzelmiş, ben çok beğendim. Abi işte neydi o önünde şimşek olan adam biliyor arkadaşlar bu arada, <laughs> öğrenmiş. Bütün kask markalarını saymaya başladı. Şimdi mesela Scorpion kask, geçen bir tane arkadaş buraya geldi, ben de buradaydım. Dedi ki yani bir sürü kask gösterdik. Ya abi dedi ben kaskta dedi hani retro bir tasarım istiyorum dedi. Bana böyle beni yansıtsın diyor. Evet abi bu çok önemli bizim için kaskta. Ama <laughs> benim genelde söylediğim ve anlatmaya çalıştığım şey şu. Arkadaşlar kaskın kabuk yapısı çok önemli. Müthiş önemli bizim için. Ama adamın kullanımına göre de değişiyor bu. Şimdi sen şu yarım kask benim için en güvensiz kask. Şu görmüş olduğunuz çene açılır en güvensiz kask. Adam yorum altına yazmış. Ben çene açılır kullanıyorum. Onun kilit mekanizması harika, cart curt. Abi sen şimdi yoldasın, kaza yapıyorsun. Şak diye adam kazada burası vurdu. Abi açılıyor açılıyor ya. Bak şunun şu kilit mekanizması, burada gördüğüm mekanizma plastik, tamam mı? Demir de olsa ne oluyor yani. Açılıyor abi. Yani motordaki tırnak gibi düşün. Granajların, karanajların tırnağı gibi düşün. Açılıyor yani o. Açıldığı zaman tak diye senin çenene vuruyor. Adam diyor motordayken çenemize mi düşüyor? Böyle mi düşüyor? Evet öyle düşüyor. Nasıl düşeceğini sen karar verebiliyor musun? Veremiyorsun. Tercih etmemiz gereken kask abi full face kask, full face kask tercih edeceğiz. Her zaman bütçemize göre hareket etmek zorundayız. Sen Arayı kullanabilirsin abi. Shoei'yi de kullanabilirsin. Schuberth de kullanabilirsin. Ama benim videolarımı izleyen ve genellikle takip eden kesim benim bütçemde kask alabilecek kesim diyebilirim. Vardır içimizde zenginler ama ben çok zenginle denk gelmedim. Bağışlarda falan göremiyorum. Caner, Sway'ın karbon kaskı kaç para? Hemen satış fiyatlarından örnek vereceğim size.
Şu anda 15.840 lira.
15.840 lira. Ben aldığımda bu kask arkadaşlar 12.000 TL. Ve bu kask full karbon. Tamam, burada Sway'ın da reklamını yapmış oldum ki Sway benim sponsorum arkadaşlar. Tanıtırken şey yapmazlar. Hani bizden iyi kasklar var mı? Var der. Ama bizden iyi olmasının sebebi sadece kabuk yapısı değil arkadaşlar. Çünkü kaskların artık çoğunda, gel abi buraya. Şurada bak emergency dediğimiz acil durumda, yani sen kaza yaptın, hatta bununla alakalı Instagram'a bir video da koydum. Instagram kanalını takip etmiyorsanız lütfen oradan da takip edin. Bak şimdi düştünüz abi. Tamam, kaskta nelere dikkat etmemiz gerekiyor.
Düştünüz abi, tut bakalım kaskı sağlam şöyle. Pedleri bırak. Yanlarından tut.
Tamam.
Bak düştün. Kaza anında boynundan kaskı çıkarmaları gerekiyor. Ambulans geldi. Ambulans hadi yapmaz bunu da. Yoldan geçen biri dedi ki hemen şu kaskı çıkartalım. Adam kadın nefes alsın dedi, değil mi? Çıkartamadığı için yani çıkartırken canını acıtıyor senin.
Ama abi açmayı bilmeyen de çok var biliyor musun? O klipsi bile.
Tabii ki. Bak adamlar ne yapmışlar? Pedler hızlı çıksın diye şuraya bak bir tanesini çıkartacağım sizlere. Parmağını taktın abi. Şak bunu çekiyorsun. Anında geliyor, tamam mı? Bu pedi çıkarttın. Burayı da çıkarttın. Çıkarttığın zaman ne oluyor? Burası genişledi. Genişlediği için de sen kaskı kafandan rahat bir şekilde çıkartıyorsun ki hani zaten <laughs> kırılmış ama hani daha da kırılmasını istemediğin boynun zarar görmeden çıkıyor, Allah korusun. Öyle bir durumla söz karşı karşıya kalmayalım. Burcucuğum teşekkür ederiz. Şimdi bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Yaklaş abi. Çoğu kaskta yoktur maalesef. Mesela Sıvay'da yapmışlar bunu. Tamam, bunda da var. Okey, şöyle göstereyim. Bunda da koymuşlar. Ne anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar? Kasklarımıza biz ne takıyoruz? Intercom takıyoruz değil mi? Intercom takarken hoparlörlerimizi şuraya koymamız gerekiyor. Adamlar bunun yerini yapmış. Eski kasklarda bunlar yok. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü intercom kullanacaksak, mesela gözlük takacaksak, ben gözlük takmak zorunda kaldım artık. Gözlüğümü takarken abi benim kulağıma böyle bastırmasın, hani güzel girsin, pedler sıkıştırmasın diye gözlük için de dikkat etmemiz gerekiyor. Ben bunu kullanıyorum zaten. Benim kullandığım model bu. Gözlükle takıyorum. Çok rahat bir şekilde kullanıyorum. Genelde kasktan başka neyinden bahsetmek lazım? Kabuk yapısını anlat. Sertifikalı olması gerektiğini anlattık. Şunu bilmeyenler için söyledim. Hani ses desibeli şöyle olması lazım, ses izolasyon şöyle olması lazım falan filan. En kaliteli kask Schuberth dedik, 82 desibel ses alıyor dedik. Bunu da söyledim sizlere. Şimdi geçen burada yaşadığımız bir olayı anlatacağım. Bir tatil kesiminden gelen bir abi geldi. Çok da kibar bir abiydi. Ona dedim ki 3 tekerlekli bir motosiklet kullanıyormuş. Ben dedi bir kask istiyorum ama dedi, karavanla gezen bu adam. Hani parayla bir sorun olduğunu düşünmüyorum o adamın. Kask istiyorum ama dedi işte dedi, polisten ceza yazmasın polis beni gördüğü zaman yeterli olur dedi. Ben ona dedim ki bakın kasktaki sertifikalar çok önemli. Sizi koruması gerekiyor. Neticede bu kask bir kere düştüğünüz zaman kaza anında vazifesini yapması yeterli. Sen düştüğünde bu kask seni korumuyorsa ben öyle kaskın içine sıçayım abi. Çünkü bizim için önemli olan şey kaskın kendini koruması ve kask düştüğün zaman vazifesini yaptı. O kaskın işi bitti arkadaşlar. Çünkü kabuk yapısı bozuldu. Şuradan darbe aldığında bu bütün bir parça. Hepsi kalıp kalıp çıkar. İşte SM bir kalıptır. Bak artık ezberledim yani. Pardon, S bir kalıptır, M, L bir kalıptır, X large, XX large bir kalıptır arkadaşlar. Bunlara böyle kalıp kalıp ayrılırlar. Yanlışım varsa burada düzeltin lütfen bilenler. Abi sen kaskın kabuk yapısı bir bütün olduğundan bir kere düştün, kaza oldu, kaskın şurası çatladı. O kask vazifesini yaptı. Değiştirmen gerekiyor artık. Ben bakıyorum bazı adamların kaskına, kask buradan çatlamış, buradan yarılmış. Sıkıntı yok diyor, devam eder diyor. Oğlum etmez lan. Bir şey yani, bir daha kaza yapsın Allah vermeye. Öleceksin. Daha büyük bir şey gelecek başına. Şimdi adama önerdim abi. Dedim ki abi bak bunda dedim herhangi bir sertifika yok. Bak gör dedim yani. Bu kaskın fiyatı 1250 lira mıydı? 1250 TL arkadaşlar şu kask. 1250 TL herhangi bir şöyle çek. Yani kısası arkadaşlar, diğer kameramızın şarjı bitti. Buna geçtik. Sen sertifika senin için çok önemli.
Yani 1000 liraya artık kask almayın. Lütfen almayın. Yani bunu sadece Caner'e söyledim. Caner de dedi, buranın sahibi. Abi dedi bak bu sadece polisten korur dedi. Polis sana ceza yazmaz. Sadece bu olur sana dedi. Ama adam dedi ki yani benim bütçem şu anda buna el veriyor. Ben 3 tekerlekli kullanacağım zaten dedi. Ama <laughs> kaskı satın aldıktan sonra geçen dedi bir düştüm dedi Didim dedi. 3 tekerlekli motosikletle dedi. 5 dakikanızı istiyorum. Bitiriyoruz videoyu. Yan taraftan çok ses geliyordu arkadaşlar. Hemen onu bir toparladım geldim. Videoyu bitiriyorum. Çok kısa tekrar üstünden geçiyorum sizler için. Evet, kask alırken kabuk yapısı bizim için çok önemli. Her kaskın bütçe kask alabilirsiniz. 90 bin liraya da kask alabilirsin. 17 bin miydi? 17 bin liraya da kask alabilirsin. 6,5-7 bin liraya da kask alabilirsin. 1250 liraya da kaskçık alabilirsin. Ama bizim için en önemli şey arkadaşlar full face olması. Full face olduktan sonra geri kalan teferruat oluyor. Teferruatlarda neydi? Intercom yerinin olması, işte gözlük takarken pedin içinden rahat geçmesi. Bunlardan bahsettik. Geri kalan her şey bütçeyle ve sizin kafanızdaki tarzla alakalı. Retro olabilir, ne bileyim ben full face olsun, biraz daha böyle hani agresif bir görüntüsü olsun dersin, Scorpion alırsın. Ama <laughs> şunu da söylemek istiyorum. Genelin kabuk yapısı aynı. Çok bir şey değişmiyor çünkü genelin aldığı sertifikasyon aynı. Çoğu aynı fabrikadan çıkıyor. Bakın tekrar ediyorum. Çoğu kask aynı fabrikadan çıkıyor. Bu yüzden sırf marka alacağım diye örneğini verdim size. Maviden kot giyeceğim diye kotu gidip maviden almayın. Sana hangisi güzel geliyorsa, hangisi hoş geliyorsa bütçene göre kask al. Kasklarla alakalı anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Gene illaki eksik bir şeyim kalmıştır. Onları da yorumlara yazarsınız. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenip takip edip bir de abone olsanız, yorum yaparsanız süper olur. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.